Merhabalar arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte karakter çıkma taktiğini göstereceğim arkadaşlar size. Ee, bende kutu olmadığı için, yani bir iki tane olacağı için ee, olmayacak bende, ama sizler deneyip yapabilirsiniz kutu biriktirip. Ee, konum arkadaşlar Kırgızistan'da kalacak. Dil arkadaşlar şu ee, Çince'yi seçiyoruz. Tamam, bastığımız zaman böyle giriyoruz arkadaşlar. Girdik arkadaşlar. Sonra bir el atıyoruz maç. Maça giriyoruz arkadaşlar. Konum Kırgızistan, dil ise Çince arkadaşlar. Bundan sonra elmas öyle kutulardan bonus verme oranı nasıl arttırılır onun videosunu çekeceğim. Hala abone değilseniz abone olabilirsiniz kanalıma. Hadi be. Olmadı. Neyse, tam sekiz tane iki kutumuz oldu. Arkadaşlar burada görüyorsunuz otuz dokuz elmasım var. Her, bütün hesaplarımda otuz, kırk hesap, kırk, elli bir sürü elmaslarım var. Arkadaşlar şimdi e, hangi karakterin çıkmasını istiyorsanız ona böyle basıyorsunuz arkadaşlar, böyle. Böyle yaptıktan sonra deniyorsunuz arkadaşlar otuz saniye falan. Ben şimdi bir otuz kırk saniye deneyeceğim. Sonra bir daha videoyu açacağım. Arkadaşlar ben yaklaşık olarak otuz kırk saniye denedim. Şimdi geçiyoruz videoya. Ee, ilk önce şöyle klanımı da göstereyim. Böyle. De adı Dead Times. Arkadaşlar iki tane kutu biriktirdim ama bu <laughs> olmayacağı için iki tane kutu da arkadaşlar. Ee, on beş tane savaş kutusu, üç tane de arkadaşlar büyük kutu. Ama beş tane yaparsanız oran daha yüksek. Ben beş tane yapın derim. Ama bekleyemem diyorsanız da üç tane de yapabilirsiniz. Ee, basıyoruz. Bundan çıkmadı. Bundan da çıkmadı. Arkadaşlar dediğim gibi öyle biriktirdiğiniz zaman çıkıyor arkadaşlar. Ee, videoyu beğendiyseniz like atabilirsiniz. Görüşmek üzere, bay bay.